Tekrardan merhaba. Bugünkü videomuzda uygulama arayüzüne ve kaldırma işlemine nasıl parola belirleyebiliriz? Bunu birlikte gerçekleştireceğiz. Panelimize giriş yaptıktan sonra bu işlemi gerçekleştirebilmek adına dilerseniz bayi panelinde, dilerseniz de yönetici panelinde bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Şöyle panel rolümüzü yönetici olarak seçelim. Her iki rolde de işlemler birebir aynıdır. Sol tarafta Backup Now politikalar menüsüne ilerliyoruz. Burada öncelikle ekle diyerek bir politika oluşturacağız. Burada arayüz ve kaldırma politikasını oluşturuyorum. Bu alanda öncelikle politika adı olarak arayüz ve kaldırma parolası şeklinde politikamızın adını oluşturuyoruz. Ardından alt tarafta uygulamaya her giriş yapmak istediğimizde uygulama arayüz parolasını belirleyebiliriz ve dilerseniz uygulamayı kaldırmak isteyen birisi için uygulama kaldırma parolası da belirleyebiliriz. Bu alanda büyük küçük harfe, rakamlara ve sembollere dikkat ederek parolamızı belirleyebiliriz. Parolalarımızı belirleyip kaydediyoruz. Politikamız bu alana eklendi. Ardından bu politikayı kullanıcılar üzerinde tanımlayabilmek adına sol tarafta organizasyon gruplar menüsüne ilerliyoruz. Burada bir grup oluşturacağız. Oluşturmuş olduğumuz arayüz ve kaldırma politikasını da kullanıcının üzerinde tanımlayacağız. Grubumuzu ekle deyip bir grup oluşturuyoruz. Grup 1 adında grubumuzu oluşturduk. Ardından Backup Now politika grubunda uygulama arayüz ve kaldırma parolası politikamı belirliyorum ve hangi kullanıcım üzerinde bunu aktif hale getirmek istiyorsam kullanıcımı veya kullanıcılarımı seçip kaydetmem yeterli. Artık bu kullanıcılar uygulamaya her giriş yapmak istediklerinde arayüz parolası ile karşılaşacaklar ve ola ki uygulamayı tamamen kaldırmak isterlerse kaldırma parolası ile karşılaşacaklar. Kaydettiğimiz takdirde kullanıcılarımız için de politikayı oluşturmuş oluyoruz. Bugünkü videomuzda ise Backup Now uygulamasına arayüz ve kaldırma parolası nasıl oluşturabiliriz? Bunu birlikte görmüş olduk. Dilerseniz bir sonraki videomuza geçebiliriz.